İnsanın elinde. Üç beş inanmış sinede din ortaya çıkacaktır. İnsanlığı kurtaracak bir müessese sadece inanmış tertemiz üç beş sinenin elinde. Ve zamanla çoğalacak, gurbet izale edilecek. Bilal-i Habeşi'ye isnat edilen bir temcitte teyakkazu teyakkazu ya niyam kad hezemel fecru cunudez zalam. Uyanın ey uyuyanlar, uyanın diyor. Kad hezemel fecru cunudez zalam. Fecir artık karanlığın ordularını bozguna uğrattım. Uyan. Dertli şairimizin dediği gibi uyan. Baksana boynunu bükmüş ağlayan, hakkı hayatın senin ey Müslüman. Uyan, ölüm uykularından uyan. Teyakkazu teyakkazu ya niyam. Kad hezemel fecru cunudez zalam. İslami fecir, aydınlık aleminin aydınlıkları, karanlığın ordularını bozguna uğrattı, kaçıyorlar. Uyan, uyan, meseleye sahip çık. Allah'ın sana gördüreceği çok büyük vazifeler vardır. Fonksiyonunu edadan geri kalma.